Okulda. Kızım okula geç kaldı. Sabah olmuş. Kendime bakayım şu güzel yüzüme. Oh, ne kadar da güzelim. Neyse, elimi yıkayayım. Şurada fışır faşır faşır. Tamam. Şimdi birazcık saçımı tarayayım. Tamam, saate bakayım. Hii, kızım okula geç kalmış. Aa! Hemen kızımı uyandırmalıyım. Kızım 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 hemen uyan, hemen hemen. Kızım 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 kızım. Ay efendim anne, ne oluyor ya? Kızım kalk şimdi, uyuma sırası değil. Anne uf, ne oldu? Kızım okula geç kaldım. Aa! Anne ben hemen çantamı toplarım, sen buna yemek yap. İlk önce el yüz. Üf, tamam anne, hemen gidiyorum. Ay ben de hemen yemek hazırlamaya gideceğim. Koş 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 koş. Geldim. Foşur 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 foşur. Hemen saçımı da tarayayım şu aynada. Tamam, saçımı da taradım. Hemen annem, hemen ben oturma odasına geçeceğim. Annemin yemek vermesini bekleyeyim en iyisi ben de. Ay acaba ne olsun? Hii, öğretmen bugün hemen kilonuzu yazın, kilonuza bakacağım demişti. En iyisi kızımı çağırayım. Kızım. Kızım. Efendim anne. Ay düştüm. Efendim anne. Hayır kilonu hani unuttun mu bugünkü de? Aa doğru. İki tane problem yazmak, çözmek ve kilomuza bakmak. 38,30 anne. Şimdi koş hemen yaz. Tamam. Hemen yazayım. Tamam. Ben dolapta ne varmış bir bakayım. Artık geç kaldık. Acele edemeyiz. Aa, bu varmış. Bunu pişireyim vereyim. Benden geç kalmadık ya. Böyle saat 7 diyordum. Boşuna uğraştık. Hatırlıyorsam 7'ydi. Pıçık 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 pıçık.
Hı, ben de hemen çantamı toplayayım. Kızım acele etmene gerek yok. Niye anne? Kızım aslında geç kalmadık. Saat 7'ymiş ya. Şimdi aklıma geldi. Of neyse boş ver. Ben de gideyim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Annemi rahatça bekliyorum. Tamam. Hemen annemi de bekleyeyim. Şurada. Çantayı elime koyayım. La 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 la. Yemek hazır. Kız babana en iyisi götüreyim. Kızım, efendim anne. Yemek hazır. Gel hemen yemeğini, okula gidelim. En sevdiğim yemek bu da benim. Hemen yemeliyim. Yum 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 yum. Ay biraz kararacağım. Ay. Tamam şimdi devam edeyim. Yum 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 yum. O sırada okul. Uf, Ece nerede kaldı ya? 2 saattir onu bekliyorum. Arkadaşlar hemen bir dakika geliyorum. Hemen yapacağım hemen. Neyse artık gelir. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız? Ben de iyiyim çocuklar. Neyse. Evet, portakal burada. Ece yok. Pembik burada. Dikenli burada. Tamam, aslan burada. Evet, listemizde Ece yok maalesef. Hemen çift atalım. Evet, maalesef ki Ece yok, galiba hastalandı.
Bu son kaşık. Bitti anne. Tamam, ben bunları mutfağa bırakıp geliyorum. Tamam. Hemen şunu buzdolabına koyayım. Hı. Demek ki okula hazırız. Ay, okula geldik anne. Evet kızım, geldik. Anne, şuradaki kediyi sevebilir miyim? Sev. Gel buraya. Uy, yatmış bir de. Neyse artık okula gideyim ben. Bay bay anne. Bay bay kızım. Ay ben de neyse artık eve gideyim. Neyse. Ece galiba çok hasta olmalı. Değil mi? Evet öğretmenim. Ay ne hastası be, ben buradayım. Neyse. <gasps> Ece? Hocam? Sen niye bu kadar geç kaldın? Hocam ya, annem saati karıştırdı. Ondan bu kadar çok geç kaldım. Of, zil çaldı. Tıt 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 tıt. Neyse çocuklar, bugünkü ders boş geçti. Neyse, teneffüs çıkabilirsiniz. Of, geç kaldım. Geç kaldıysam bugün en son ben artık kalacağım galiba. Of, okulda kalacağım bugün galiba. Ay. Ben de artık çıkayım. Benimle geliyor musun? Evet. Hadi gel erkekle maç oynayacağız. Tamam. Hadi gel oynayalım.
Ah, erkeklerle maç oynamayacak mısın Ece? Hayır, sen gidebilirsin. Niye bu kadar üzgünsün? Geç kaldım. Kesin herkes benim hakkımda konuşacak dışarıda. Sen de mi? En yakın arkadaşım da sensin bir de. Aa, hayır, ben senin hakkında konuşur muyum hiç? Konuşursun. Çünkü niye geç kaldım? Kesin seninle konuşmaya gidecektin. Ama bak maç dedim ben. Belki maç oynarken konuşacaksınız. Of, neyse zaten zil bitti. Tıt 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 tıt. Ay çok eğlenceliydi. Aynen ya, çok güzeldi. Neyse uzun teneffüste yine oynayalım. Bence de. Evet. Siz niye gelmediniz bakalım? Ece üzgündü, onunla konuştuk işte. İyi. Gelseydiniz keşke. Hey, of, ben ilk teneffüste kantine gidecektim. Of, neyse artık diğer teneffüste kaldı. Ay dolabımı taşımayı unutmuşlar galiba. Benim artık dolabım burada. Neyse. Evet çocuklar, Ece de geldiğine göre... Of ya, bugün beden mi yapsak? Dün beden günün, diğer hafta beden gününde yoktum. Neyse, hadi çocuklar beden. Ben de dolaptan sınavları hazırlayayım. Bari. Sınav mı? Hocam. Efendim oğlum. Hocam ama dün sınav yapacağız diye bir şey demediniz. Siz de yine de çalışıyor. Siz evde yoksa çalışmıyor musunuz? Anneniz size çalıştırmıyor mu? Hocam çalışmıyoruz. Ödev yapıp bırakıyoruz sadece. Ah ah ah. Kızlar siz çalıştınız mı? Hocam ya ben de çalışmadım aslında. Bıyıklı haklı. Ay pembik haklı. Peki ya siz? Sen? Ay benim adım neydi ya?
Arkadaşlar ben sınıfın isimlerini değiştireceğim. Bunların isimlerini. Hepsinin ismini değiştireceğim. Evet arkadaşlar, bunun ismi hala kalacak. Bunun ismi Portakal. Hemen arkadaşlar bir ara ben de yazacağım ki unutmayayım diye. Sonra bazenleri unutuyorum, o yüzden hep isim değiştiriyorum. Siz de sevmediğinizi sevmiyorsunuz. Neyse yapalım. Bu portakal. Arkadaşlar bunun adı şey olsun. Melek. Bunun ismi yine Pembik. Bunun ismi de arkadaşlar Osman. Neydi? Evet arkadaşlar, bunun ismi de yine Ece. Evet arkadaşlar, listemize yazdık. Ben yazdım. Neyse. Hemen devam ediyoruz. Devam. Melek.
Evet, neyse. Konumuza dönelim. Birazdan teneffüs çalınır. Siz niye bu kadar geç döndünüz burada? Çocuklar bu arada teneffüs. Ay teneffüs diyorum, beden. Neyse ben de çıkayım. O zaman teneffüs biter. Hemen yerime oturmalıyım. Oo Osman, ne ara? İlkçi görüyorum seni. Osman! Uf Osman, beni niye merdivende kilitledin? Ha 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 ha. Sana ne? Sana mı sordum? Ha? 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 Ha Melek? Ay hem ay Melek diyorum. Allah'ım. Allah'ım. Of, benim ismim bir kere Melek mi? Hı. Doğru. Melek'ti benim adım. Bir kere benim ismim Portakal. Ha, aynen aynen. Doğru, portakal. Burada benim adım Melek. Benimkisini herkes biliyor. Of, benim adım unutulmuyor. Neyse, daha iyi. Evet. Sınav kağıtları da burada olduğuna göre sınavları hemen bakalım kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yapalım.
Dolabımı kapatayım. Tamam. Evet çocuklar, birisi benim için bu sınavları dağıtır mı acaba? Ben. Ece? Sen öğretmenim. Sen bu kağıtları dağıtacaksın, tamam mı? Tamam. Hı? Bu yumurta niye burada? Çık onun sırandan. Tamam. Çektim. Hı. Al. Evet, o kağıdı yere at. Ay, o kitabı dolabına koy. Uf, bizim okulda dolap yok. Neyse, herhalde yönetmen getirir. Tamam, hemen kendime de bir tane. Sana da bir tane. Hı. Hop, oyuncak ne? Kaldır onu arkana. Çantanı. Sen de o kitabı dolabına koy. Hey, dolap yok burada. Hı. Ay, ben öyle diyorum işte. Hı. Hocam süre ne kadar? Süre çocuklar. Kaç süre olsun? Bence bir ders. Teneffüs çalana kadar teneffüste. Bakalım kim dağıtacak. Oo, ilk başta Ece'yi seçtim. Diğer sınıflı. Tamam, portakal. Neyse, bir şey demeyeceğim. Usluydu gerçekten bu sefer. Evet, herkes sınavını yapsın. Tıt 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 tıt. Portakal, al bakalım kağıtları.
Verin. Hocam hepsini getirdim. Bu düzenli mi getirseydim? İsminizi yaptınız mı? Evet. Tamam. Evet, çıkabilirsiniz. Ay, çok almayı unuttum. Bunu sırama koyayım. Son ders. Tut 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 tut. Ay. Bunu oynamak da çok zor. Yo, çok kolay. Evet, Melek. Ay, Melek diyorum. Ece. Evet, bütün sınavları açıkladım. Evet. Senle başlayacağım. Pembik 80. Portakal 70. Ece 90. Melek 100. Osman 100. Evet, gidebilirsiniz. Hocam bunların hepsini yazdın mı anneme? Evet. Gel o zaman da al. Harçlık kağıdı. Sen buyurun, siz koyarsınız. Of, şimdi annem beni bir daha sanmayacak.
Aa, sen bana portakaldan önce gelirdi. Ne oldu ona? Hocam ya biz hani bugün geç geldik ya. Tam da teneffüs çaldı. O yüzden annem beni bir ders almayacak. Ben telefonu yazarım. Gerçekten mi öğretmenim? Evet yazarım. Bana önceden deseydin ya. Tamam öğretmenim yazın. Benim annem şimdiden yola çıkar o zaman. Tamam yazıyorum. Yazdım kızım. Teşekkür ederim öğretmenim. Bir şey değil, şimdi seni almaya gider. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.